Selamlar, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Umarım her şey yolundadır ve keyfiniz yerindedir. Şimdi 2024 yılını artık bitiriyoruz ve 2024'ün son ayı ile beraber bakalım bizi neler bekliyor. Bugün onları konuşacağız ve 2025'e de hızlı bir giriş yapıyoruz demek isterdim ama maalesef yavaş bir giriş yapıyoruz. Çünkü bolca retro enerjisiyle birlikte bir giriş yapacağız. O yüzden Merkür Retrosu ile alakalı haftalıklarla zaten paylaştım ki zaten hepiniz artık Merkür Retro'nun etkilerini biliyorsunuz. Ama en önemlisi Mars Retrosu başladı ve bunun etkileri uzun süreli, yani 3 aylık bir etkisi olacak. O yüzden bunun için ayrı bir video çektim. Eğer onu dinlerseniz orada zaten genel olarak nelerden etkileneceğinizi anlayacaksınız ve genel olarak burçların da etkilendiği konuları yazdım. O yüzden aylık videoda Mars Retro'dan bahsetmeyeceğim. Bunun için ayrıca zaten uzun uzun konuştuğum için. Bunun haricinde Dolunay ve yeni ay olacak. Bir İkizler Burcu'nda Dolunay var. Bir de son gün 31 Aralık'ta bir yeni ay var. Bunların etkilerini de yine ayrıca videolar olarak çekeceğim. Çünkü Aralık ayı hem yoğun bir ay hem önemli bir ay. Şimdi sadece sizi genel tema olarak neler bekliyor bunu anlatacağım ve nelere dikkat etseniz çok daha iyi olur, neler yapmalısınız gibi konuları konuşacağız. Çok fazla karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Tabii ki güzel şeyler de bizi bekliyor. O yüzden hadi bakalım bu ay sizi neler bekliyor. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, Aralık ayı geldi ve senin için de bu ay enerjisi böyle aslında yeniden doğuş olarak tanımlanacak bir ay diyebiliriz. Hayatının farklı alanlarında hem içsel hem de dışsal değişimlerin yaşanacağı bir süreç başlıyor. Ayın ilk günlerinde yaratıcılığın, tutkun ve kendini ifade etme arzun oldukça ön planda olacak. Uzun zamandır aklında olan bir projeyi hayata geçirmek isteyebilirsin. Bu belki bir hobi, belki bir sanat dalı ya da seni sahneye çıkaracak bir fırsat bu dönemde seni harekete geçirecek diyebiliriz. Özellikle de çocuklarla ya da gençlerle alakalı bir konuda sorumluluk almak ve yaratıcılığını kullanarak hayatına renk katmak isteyebilirsin. Aşk hayatında da bu dönem oldukça canlı geçecek. Eğer bir ilişkin varsa partnerinle arandaki bağın güçlendiğini hissedeceksin. Ancak zaman zaman farklı bakış açıları ya da küçük anlaşmazlıklar da gündeme gelebilir. Bu durumları ilişkini böyle büyütmek için bir fırsat olarak da görebilirsin. Eğer yalnızsan da ayın ilk yarısı sana yeni bir aşkın kapıları açılabilir. Özellikle de eğlenceli bir ortamda yaratıcı bir projede tanışacağın biri kalbini çalabilir. Ayın ortasına doğru ilişkiler konusunda bir dönüm noktasına geliyorsun. Hem birebir ilişkilerde hem de sosyal çevrende kimlerle yoluna devam etmek istediğine karar vermen gerekecek. Bu süreçte sana destek olan ve seni yoran kişileri ayırt etmek için Güçlü de bir farkındalık yaşayacaksın. Bu dönemde hem romantik ilişkilerde hem iş ortaklıklarında da açık ve dürüst bir iletişim senin için önemli olacak. Eşin ya da partnerine bazı konularda karşı karşıya gelebilme olasılığın var. Burada böyle birazcık buralara belki iletişime dikkat edebilirsin. Eğer yalnızsan da hayatına yeni bir ilişki girebilir dediğim gibi. Bu kişiyle de bağlarını böyle derinleştirmek isteyebilirsin ama bir yandan da bu kişinin niyetini de sorgulamak iyi olabilir. Buralarda hani aldanmalara, bu tarz şeylere de mahal verebilir gökyüzü hareketleri. Çünkü bolca retro enerjisi var. Ayrıca arkadaş çevren veya sosyal projelerinle alakalı da önemli kararlar alman gerekebilir. Bu süreç senin için kimlerin gerçekten hani yanında olduğunu anladığın bir süreç olacak bu anlamda da. Ayın ikinci yarısında enerji biraz daha değişmeye başlıyor ve daha fazla sorumluluk alma zamanının olduğu bir sürece doğru ilerliyorsun. Özellikle de kariyer ve günlük hayatının düzeniyle alakalı konular gündeme geliyor. İş yerinde bir projede daha liderlik rolü üstlenmen gerekebilir. Bu seni yorabilir ama bir yandan da büyütecek bir süreç olacak. Görünürlüğünü artıracak. Sağlık konularına ise kendine ekstra bir dikkat etmen çok çok iyi olabilir. Enerjin dalgalanabilir, belki birazcık düşebilir. Kalple ilgili belki kendine biraz daha dikkat edebilirsin. Çok kendini yormak, yorucu şeyler yapmayabilirsin. Dinlenmeye, sağlıklı bir yaşam tarzına çok daha fazla öncelik vermen önemli olur. Bedenin neye ihtiyacı olduğunu dinleyip bu ay birazcık kendine bunlarla alakalı çok daha fazla zaman ayırmalısın. Maddi konularda da bu dönemde önem kazanacak senin için bazı süreçler. Beklenmedik harcamalar ya da gelir kaynakları gündeme gelecek ve özellikle de uzun vadeli hedeflerin için birikim yapmak ya da kaynaklarını çok daha verimli kullanmak isteyeceksin. Ayın son günlerinde ise tüm bu yoğunluk yerine daha içsel bir huzura, yılın artık sonunda neler yapabilirim, yılın bir muhasebesine böyle bırakacak kendine. Gelecek yıl için neler yapmak istediğini, hayallerini ve hedeflerini netleştirme zamanı olacak. Özellikle de kariyer ve ilişkilerinle alakalı büyük bir kararın eşiğinde olabilirsin. Bu dönemde çevrendeki otorite figürleri ya da böyle mentörlerin varsa bunlarla yapacağın görüşmeler sana yeni kapılar açabilir. Kendine olan inancını ve güvencini artıracak böyle çok daha gelişmelerin olabileceği bir süreç olabilir. Ayın sonunda seni zorlayan olaylar her ne varsa burada artık ayın sonunda bu olayların seni nasıl güçlendirdiğini fark edeceksin ve geleceğe daha çok daha sağlam adımlarla ilerleyebileceksin. Sevgili Aslan, Aralık ayı senin için tam bir dönüşüm ayı ve aslında da sahneye çıkma zamanı. Aşk, yaratıcılık ve sosyal bağlar bu ayın böyle teması olacak gibi görünüyor. Kendine olan güvenini tazeleyecek, ilişkilerinde netleşecek ve kariyerinde de sağlam adımlar atacaksın. Sağlığına dikkat etmek çok çok iyi olur. Yoğun tempolara böyle kendini kaptırmamak iyi olur. Enerjini dengede tutmaya çalış.
Bu ay kendini ifade etmekten korkma ama mutlaka hayatında bir şeylerin de önlemini almaya, kendini güvende tutmaya da çalış. Hayatındaki herkes senin ışığını fark edecek. Öyle bir ay olacak senin için bu ay. Şimdi dediğim gibi zaten haftalık videolarda bolca bahsettiğim için açılardan, burada açılardan bahsetmeyeceğim. Yeni ay, dolunay zamanlarında nasıl etkilediğinden uzun uzun bahsetmeyeceğim. Çünkü onları da zaten ayrı ayrı yorumluyorum. Ve Mars Retrosu'nu zaten Mars Retro videosunda dinlerseniz çok daha iyi olur. Ama şöyle bir gün bazında hani genel temaya bakalım da istiyorum bir yandan. Şimdi 1 Aralık'ta zaten yeni ay, yeni başlangıçla başladık. Yeni ay enerjisiyle başlıyoruz aya. Hayatımızda belki yeni bir sayfa açmak, önemli niyetlerde bulunmak için bu dönemi değerlendirmek isteyebilirsiniz ama şöyle şu anda şu dönemi değil, biraz birkaç gün daha bekleyin. 3-4 Aralık sonrasında bu alanı değerlendirmek çok daha iyi olur. Çünkü şu anda daha ayın ışığı görünmüyor. Biraz ayın ışığı görünmeye başladıktan sonra yeni bir şeyler, yeni niyetlerinizi yapabilirsiniz. 4 Aralık'ta iletişime dikkat etmek gerekiyor. Bugünlerde böyle yanlış anlaşılmalara açık bir atmosfer hakim olacak. Önemli görüşmelerde net olmaya çalışın ve büyük kararlar alırken de çok acele etmeyin. Eski konular yeniden gündeme gelebilir. Çok daha sabırla ilerlemeye çalışın iletişim konusunda. 7 Aralık civarı böyle ilişkiler anlamında, duygular anlamında büyük bir hareketlilik var. Böyle iç dünyanızda iniş çıkışların çok fazla olduğu bir süreç olabilir. Özellikle duygusal tepkiler vermekle alakalı süreçlerin çok böyle patlamaya hazır bomba gibi olduğu bir dönem olabilir. Yeni adımlar atmadan, tepki vermeden önce burada da birazcık sakince değerlendirme yapmakta fayda olacak. 15 Aralık'ta dediğim gibi bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay birçok konuda aslında netlik kazandıracak. Geçmiş meselelerle alakalı, kendinizi daha belki özgür hissetmekle alakalı, zihinsel olarak enerjinizle alakalı bazı tamamlanmaları, aydınlanmaları getirecek. Bu yoğun enerjiyle birlikte duygusal patlamalar yine yaşanabilir. Yine buralara dikkat etmek gerekecek. Ama bunu dolunay videosunda daha detaylı anlatırım. Zaten yakın zamanda paylaşırım. Oradan dinlersiniz. Ama aklınızda tarihler bulunsun. Hani ben bu dönemde neden böyle hissediyorum, neden öfkeliyim derseniz en azından tarihler aklınızda bulunsun diye şu an böyle önemli tarihleri kısa kısa söylemek istedim. Şimdi hızlıca bakarsak bunun haricinde 18 Aralık civarında yanılsamalara dikkat etmekte, gerçek dışı beklentilere dikkat etmekte fayda var. Böyle her şey gördüğünüz gibi olmayabilir. Hayaller ve gerçekler arasında birazcık denge kurmanız gereken süreçler olacak. 21 Aralık civarı artık böyle yeni bir döneme hazırlık yapmaya başladığınız, daha planlarınızı, programlarınızı artık yeni yılda neler yapmalıyım, yeni yıl için hedeflerim neler, planlarım neler, hangi sorumlulukları almalıyım gibi böyle temalarınız daha fazla ön plana çıkacağı için 21 Aralık sonrası süreci bu açıdan değerlendirebilirsiniz.
Belki bu vizyon panosu gibi şeyleri buralara saklayabilirsiniz. 25 Aralık civarı da ilişkilerde ve iş hayatıyla alakalı konularda zorlu enerjiler hakim. O yüzden bu aralıkta da bu böyle birkaç gün öncesi sonrası ve 25 Aralık civarında da büyük tartışmalardan ve duygusal anlamdaki böyle büyükçe tepkilerden kaçınmaya ve dengede olmaya çalışın. 28 Aralık'taysa böyle ani, beklenmedik, şok edici durumlar karşınıza çıkabilir. Hani risk almanız gereken süreçler varsa bir iki kere kontrol etmekte fayda var. Yani buralarda birazcık şok edici durumlar karşınıza çıkabilir. 31 Aralık'taysa yine bir yeni ay var. Yine yeni ayın enerjisiyle yeni yıla giriyoruz. O yüzden de böyle bir süreç, yani genel olarak ayın teması böyle diyebiliriz. Aralık ayını o yüzden hayatınızda bir şeyleri düzenlemek, hedeflerinizi netleştirmek ve ileriye, önümüzdeki seneye daha sağlam adımlarla enerjinizi kullanmak için yönlendirebilirsiniz bunu. Evet, böyle zorlu enerjilere hakim olacak ama bunun yanı sıra da sizin bunu nasıl yönlendirdiğiniz önemli. Bence Aralık ayının en genel teması planlama yap olacak. O yüzden de hayatınızda mutlaka oturup bir şeyler için planlama yapmaya çalışın. Kalemi, defteri elinize alın. Ne ben neler istiyorum, ne bekliyorum, hayattan beklentim neler, isteklerim neler ve bunlar için neler yapabilirim? Hangi adımları ilk olarak atmam gerekiyor ve bu adımları atmak için neye ihtiyacım var? Bunların planlamasını yaptığınız bir süreç olsun Aralık ayı. Böylelikle çok daha bu işin içinden keyifle ve kolaylıkla çıkabilirsiniz. Daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz bu enerjileri. Hem duygusal anlamda hem de fiziksel anlamda bu da sizi oldukça güçlendirici bir etkiye sahip olur. Dediğim gibi bu bilgileri öğreniyoruz ama neden öğreniyoruz? Bu şekilde enerjiyi bir şekilde yönlendirebilmek için öğreniyoruz. O yüzden çokça önemli. Şimdi Mars Retro'da da bahsetmiştim. Ben bu süreçleri böyle birazcık daha keyifle, rahatlıkla, kolaylıkla atlatalım istediğim için Reiki seansları, Reiki enerjisi gibi çalışmalar yapmayı planlıyorum. Nefes çalışmaları burada sizlerle beraber yapmayı planlıyorum. Çünkü bunlar çok fazla kolaylaştırıcı etkiye sahip ve bunları yaptığımız zaman bu tür hem zorlukların hem karmaşaların içerisinden rahatlıkla geçebileceğiz. Bizim şu anda etki ettiğimiz tek alan burası. O yüzden buna etki edelim ve kendimizi, hem kendi bedenimizi, kendi ruhumuzu, enerji bedenimizi koruyalım istiyorum. Çünkü bu dönemde hani sağlıkla alakalı konulara da birazcık dikkat etmek gerekiyor. O yüzden şimdi bu video biraz uzun oldu biliyorum. Biraz daha uzun olacak. Sizinle bir enerji çalışması yapacağız bu videoda. Hazırsanız eğer ve dilerseniz gelin beraber şimdi yapalım. Evet, şimdi uzaktan Reiki çalışması yapacağız beraber. Ben size şimdi Reiki enerjisini göndererek şifalanma, dinginlik ve huzur dolu aslında bir seans gerçekleştireceğim. Reiki evrensel yaşam enerjisini yönlendirir ve güçlü ve sevgi dolu bir enerji çalışmasıdır aslında. Böyle düşünebilirsiniz.
Bu seans sırasında yalnızca enerjiyi kabul etmeye niyet ederek kendinizi rahatlatmanız yeterli. Şifanın hayatınıza akmasına izin verebilirsiniz. Yalnızca metal varsa, eğer metal bir şeyler takıyorsanız onları çıkarmanız çok çok iyi olur. Bunun haricinde de eliniz ve ayağınız çapraz pozisyonlarda olmaması yeterli. Serbest bırakın yani. Rahat bir pozisyonda oturabilirsiniz ya da uzanabilirsiniz. Gözleriniz dilerseniz açık, dilerseniz kapalı, hiç fark etmez. Yalnızca kendinizi rahat ve serbest bırakın. Böyle daha derinden enerjiyi hissetmeye çalışın ve yalnızca tek söyleyeceğiniz şey Didem Tekkan'dan gelen Reiki enerjisini kabul ediyorum demek. Bunu diyerek, niyet ederek şifaya kendinizi açabilirsiniz. Bu seansı izlediğiniz her an enerji sizinle buluşacak ve Reiki biliyorsunuz ki zamansız ve mekansızdır. Şifa enerjisi zamandan ve mekandan bağımsız olarak çalışır. Şimdi rahatlatın kendinizi ve enerjinin sizi tamamıyla sarmasına izin verin. Yaklaşık 15 dakikalık bir seans olacak. Burada sadece ben sizi müzikle baş başa bırakacağım ve enerjinin dediğim gibi size akmasına izin verin ve niyet edin. Bu kadar, yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Seans bittikten sonra da bir bardak su içerek o enerjinin daha da dağılmasına izin verebilirsiniz. Hepimize şimdiden şifa olsun.